Matematik öğrenme güçlüğü ile ilgili tehdit olarak algıladığım en büyük durum çocukların ilkokulda matematik öğrenme güçlüğü olduğu keşfediliyor kolaylıkla. Çünkü çocuk kavramları öğrenemiyor, basit dört işlemi öğrenemiyor, problemleri anlayamıyor vesaire. Bu fark ediliyor, işte aile, okul bununla ilgili bir önlem almak istiyor ve çocuğu özel derse yönlendiriyorlar. Yani daha fazla ders alıyor çocuk bu konuyla ilgili. Harika, bunda bir problem yok. Fakat çocuğun aldığı özel ders yalnızca aynı konuyu tekrar 5 kez daha dinlemesine sebep oluyorsa problem burada başlıyor. Çünkü burada şöyle bir şey oluyor. Çocuğun ihtiyacının analiz edilip bu ihtiyacı gidermek için bir şey yapılmasından daha ziyade okulda dinlediği konu çocuğun aynı şekilde 5 kez daha özel derste de dinlemesine sebep oluyor. Bir şey değişmiyor esasında süreçte. Peki bunun neresinde tehdit var? Bir şekilde fazlaca dinleyerek, üst üste ders alarak çocuklar ilkokulda ezberleyebiliyorlar. İşte dört işlemi ezberliyor veya işte konuyu ezberliyor vesaire. Ortaokula geçtiğinde çocuk ilkokulda bağlamı kaçırdığı için, yani olayın başlangıcında, hikayenin başındaki durumu kaçırdığı için ortaokula geldiğinde devamlılığı sağlanamıyor bu durumun. Çünkü ortaokulda okuduğunu anlama, problemleri çözebilmek için geçmişte hikayenin nerede başladığı ile ilgili atıflar yapmak gibi beceriler söz konusu bunu yapabilmesi için. Ama çocuk burada olmadığı için, burayı kaçırdığı için ortaokulda kronik bir başarısızlık yaşamaya başlıyor. Hal böyle olduğunda buradan itibaren artık çocuğun yaşadığı tek şey öğrenme güçlüğü değil. Ciddi bir öğrenilmiş çaresizlik, kendi zihinsel becerileriyle ilgili ciddi derin bir utanç duygusu, bununla birlikte kronik bir başarısızlık gibi şeyler yaşayabiliyor.